Nereye kuracaksın hemen?
Hadi kuralım nedir?
Dur tatlım.
Hani kuracaktık.
Kuracağız ama nereye kuralım nedir'i?
Belki de orasını değil.
Bir saniye tatlım.
Bu tarafı. Ben göstereceğim ne tarafı olduğunu.
Ne tarafı bu?
Bu tarafa. Hadi.
Tamam bir saniye.
Nedir şeyimize? Ben koyayım.
Tamam bak şimdi.
Ben koyayım şimdi.
Şöyle duvara doğru koy bakalım. Hı. Aybars yanlış koyuyorsun. Çok uğraşacağız onları bir daha sökmek için. Aybars yanlış koyuyorsun. Onları öyle sökemeyiz babacığım. Bırak sen. Tamam bırak.
Nasıl olacak? Ne dur?
Olacak şimdi babacığım bir saniye. Şimdi yanlış koyarsan böyle saatlerce kopartmaya uğraşacağız. Oh şükür. Tüt tüt tüt. Tüt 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 tüt. Tüt tüt. Aa. Oh. Bir dakika. Hesap hatası yaptık.
Kenarları boş bırakacağız.
Evet. Dur. Onu değil şuraya alacağız.
Niye? Evet.
Çünkü 3'e 2 olması lazım.
Evet doğru.
Hesap hatası yaptık. Tamam kızma yavrum. Gidiyoruz şimdi.
Baba nedir öyleydi.
Hoş geldin abiciğim. Şunu da kazacağız ama dur bakayım. Oo gitti. Şu köşenin bir tanesini alalım.
Evet köşeleri alıyorduk ya. Nedir böyle oluyordu?
5'e 3'tü. Biz onu hesap edemedik.
Şu kenarı da yapacağız.
O da gitti.
Baba şu kenarı da yapacağız.
Tamam dur. Onu da alayım.
Kazma yapsak iyi olur. Yine.
Ah. Bu var ya işkence gibi oldu.
Oldu. Nedirimiz oldu.
Tamam nedirimiz oldu.
Çakmağı yapsaymışız.
Şimdi babacığım
Çakmak yapsak şimdi.
sonra yapalım. Annem bekliyor. Tamam mı?
Baba hemen onu yapalım.
Bekliyor annem. Bir sonraki.
Baba içine koyalım lütfen.
Peki. Ama daha Oh, bir saniye tatlım.
Ne? Ne? Bir şey ne?
Demirimiz yok.
Demirimiz var da. Aa evet.
Demiri olacak şimdi.
Unuttum. Yok.
Canım az müsaade. Kaldıramadım oradan.
Tamam da sen uyutacaksın artık bu saatten sonra.
Ha, burada flint varmış zaten.
Hadi yapalım. Çakmağı koyalım. Sonra yarın Nether'a gidelim, domuz adamlarla savaşalım.
Tamam. Hop gel buraya. Evet. Nether'ımız.
Gidelim sonra geri dönelim hemen.
Aleykümselam, hoş geldin. Gidemeyiz. Bu burada kalacak. Tamam mı?
Peki.
Bugünkü yayınımıza burada son veriyoruz. Tamam mı?
Tamam. Yarın oynarız. Annem izin verirse. Kulaklarım da olmuş. Ben sonra yükleyeceğim. Çatlak patlak yüzü yuvarlak kıymalı börek satış çörek. Yanında tatlı börek.
Babacığım bir basma, bir şeyler yazıyorum.